Maç başladı sayın seyirciler. Umarım keyifli bir doksan dakika izleriz. Roman Yaremchuk. Guardado. Suarez. Gol! Top daha havadayken vole vuracağı belliydi ama çok iyi vurmadı mı Ömer Hocam?
Son zamanlarda izlediğim en iyi gollerden biriydi Metin. Tam jeneriklik.
Maçtaki ilk gol bir sıfır oldu. Suarez. Gönderdiği şut kalenin çok üzerinden out'a çıktı. Caceres. Deco. Her an orta gelebilir. Top dışarı çıkıyor. Kale vuruşu kullanılacak. Del. Luis Diaz. Luis Diaz. Bir orta. Kaleci tehlikeyi yumruklayarak uzaklaştırdı. Kaleciden bir kurtarış daha. Bu sefer topu tuttu. Coutinho.
Savunmada sorun var. Böyle oynarlarsa işleri zor.
Deco. Neymar da Silva. Patrick Kluivert. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Şimdi gol şansı. Luis Figo. Top direkten döndü. Oyun devam ediyor. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler. Yaptı ortayı. Topla rakip kaleye gitmeye çalışırken savunma araya giriyor.
Luis Diaz. Kaleci yumruklayarak çıkarıyor. Şut! Coutinho attı golünü. Doğru yerde çok doğru bir tercih. Top ağlarda skoru yaptı.
Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı. Bu plase de ona yakışırdı zaten.
Kevin Prince Boateng. Şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu. Yaremchuk. Topu kalecinin üzerinden aşırmayı deniyor. Ama kaleci kalesinde dikkatli.
Kaleciyi avlarım diye düşündü. Girse güzel bir gol olurdu ama istediğini yapamadı.
Figo. Kaleci bu topta zorlanmıyor. Luis Diaz. Coutinho. Şutunu atıyor. Kurtardı. Top oyun alanının dışında. Korner.
Et on jouera deux minutes de temps additionnel.
Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı. İlk yarıyı geride bırak. Maçta ikinci kırk beş dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler. Miralem Süleymani. Kluivert. Pasını verdi. Vuruşunu yaptı. Harika bir kurtarış. Şimdi kanada yöneldi. Süleymani. Güzel bir fırsat. Top farklı şekilde out'a çıkıyor. Guardado. Diaz topa istediği yüksekliği kazandıramadı. Coutinho. Osman. Luis Diaz. Pas güzel yere gidiyor. Şutu çıkarmayı başarıyor ve top kendisinde.
Coutinho. Orta için iyi fırsat. Topu uzaklaştırdı. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Suarez. Şimdi içeriye kesebilir. Topu diğer kanada yolladı. Kaleci adeta uçtu. Topu geçirmiyor. Korner. Patrick Kluivert. Guardado. Faul yapıyor. Kart çıkarmaya müsait bir pozisyon. Diaz. Luis Suarez. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Guardado sıyrıldı. Gol pozisyonu olabilir. Bir şut denemesi. Takımının ümitlerini yeşertme çabası kaleyi bulmuyor. Tomasz Souček. Luis Diaz. Martin Caceres. Kluivert. dokuz dakika kaldı normal sürenin bitimine. Luis Suarez. Acaba orta yapacak mı? Harika bir kurtarış. Kevin Prince Boateng. Coutinho. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu.
Her an orta gelebilir. Bir orta geliyor.
Temps additionnel. Deux minutes.
Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Top kaleyi bulmuyor.